Sultanım,
Bugün Kudüs'e girdiğimde gönlüm sürur, gözlerim yaşla doldu. Şu minberin Mescid-i Aksa'ya konulacağı günü hayal ettim bir yandan. Öte yandan oradaki Müslümanlara baktım. Hepsi Haçlı zulmü altında perişan olmuş. Dedim ki kendi kendime, daha çok işin var. Şu mazlumlara derman olmadıktan sonra 1000 tane minber yaptırmışsın. Neye yarar?
o da fetih ile nasip olacak inşallah.
İnşallah.
Şu minber de mazlumları zalimlerden kurtarmanızın manevi bir nişanesi olacak inşallah. Haç yolunu kurtararak mukaddes bir vazifeyi ifa ettiniz. Bu da yüce gayeleriniz yolunda büyük bir adımdır.
Şükür, çok şükür. Dağılmış beyleri bilhassa börüleri etrafımızda toplayabilirsek devletimizi koca bir çınar kılacağız.
Devletten gaye nedir sultanım?
Devlet odur ki ulu bir çınara benzer. Bu çınarın kökleri adalettir, dalları bereket. Meyvesi huzurdur, gölgesi hoşgörü. Devletten gaye odur ki cümle cihan bu ulu çınarın gölgesi altında adaletle, huzur içinde, bereketle, hoşgörüyle yaşasın.